Fazla motora yağ koyulduğu takdirde şuradan atar abi. Bir şekilde bir yerlerden atar. Yani muhakkak atar. Çünkü bunlar genelde spontaneler kaç? sekiz yüz yedi yüz litre yağ alıyor arkadaşlar. Dikkat edin. yedi yüzü geçmemesi lazım. Ustalar bazen ayarını kaçırıyor. Her usta yapmıyor ama kaçıran ustalar var. Dikkat etmiyor ona. Siz dikkat edeceksiniz. Çünkü adam usta. Para kazanacak. Tamam mı? Heh. Böyle aldık abi. Şurada da filtresi var bunun bak. İlk önce şunu bir temizleyelim abi. Şimdi GoPro'nun şarjı bitmeden ama şöyle bir ince bir temizlik yapalım abi ya. Değil mi? Heh. Benzinimiz bol. Benzin de bu arada bayağı bir rakam olmuş değil mi? Evet, maalesef. Şöyle bir şeyler oldu. Tamam, burayı temizledik. Burası çiçek oldu. Burayı kapattık. Böyle bir yere koyalım bunu. Heh, şöyle çiçek dursun. Burada. Bu nereye takıldı? Ha, şurada dursun işte. Şimdi ne kaldı? Şuradaki filtre kaldı. Buradaki filtreyi de şöyle bir güzel bir benzinle, benzin yardımıyla temizliyoruz abi. Hı. Tamam mı? Burayı da yaptık mı? Yaptık. Güzel. Şimdi şurayı da temizliyoruz abi. Burası aksın. Aksın, fark etmez. Şuradaki şeyi de, şunu da almamız lazım da oradan. Orada da bir parça sıkışmış oraya. Yani bir parça derken daha önce usta buraya macun falan bir şeyler yaptı. Kendi kafasına göre. Şunu da çıkartsak mı acaba? Çıkarsak takabilir miyiz? Takarız ya. İnşallah takarız. Takacağımıza inanıyorum ben. Ama gelmiyor tabi. Çünkü parça sıkışmış o araya. Macunlanmış. Maalesef gelmiyor işte. Evet. Biz çıkartmak istiyoruz ama kendisi gelmiyor. Geliyor.
Şu aradan. Evet. Aldık. Aldık abi. Yakaladık abi. Evet. Yakaladığın zaman sizindir. Yapacak bir şey yok. Az da benzinimiz kaldı lan. Keşke açmasaydık. Açtığımız iyi oldu. Boşver. Devam. Fırçamız nerede bizim? Fırçalayalım şunu da. Bu pinyon dişli abi. Bu pinyon dişliyi temizlemezseniz marş geç basar. Kır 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 kır. Aha böyle basar, anladın? Ama bunu temizlerseniz hırr der, alır geçer. Hır demez ha ha. <laughs> Ha. Oh. Temiz, temizlik imandan gelir ya abi. Temizleyeceğiniz, motorunuza bakacaksınız. Aa, benim elim de mahvoldu yalnız. Benzin de bitiyor. Heh, bak burayı da temizledik değil mi? Burayı temizledik. Şimdi pinyon dişliği çıkarttık. Yani çıkartabilirsiniz bunu, fark etmez. Bu yerine oturuyor zaten ama bak bunu da temizlemeniz şart. Tamam mı? Çıkarttığınız gibi takacağınız. Bu vazgeçilmez bir şeydir yani. Şunu şu aralarına yani güzel bir temizlik yapalım ya. Heh. Ama şu arası da bayağı kötü olmuş la bu. Ama hiç bakmamışız biz ya. Hiç bakmamışız belli. Baksaydım böyle olmazdı değil mi? Hı. Hı. Şurayı da tamam. Orayı da kapattık. Şimdi bunu da takacağız. Güzel bir takıyoruz bunu da. Şu aradan şöyle. Heh. Şu araya oturacak o. Heh. Tamam. Çok güzel. Tamam, bu bastığı zaman çekecek onu. Araya girecek. Heh. Şuna biraz da şöyle de yapabiliriz. Fark etmez. O aşağıdan yukarı çıkartacak onu, dişliğe girecek. Tamam. Şimdi o konik nerede? Heh. Bu koniyi de temizledik değil mi? Kurumuştur.
Şöyle gene aynı şekilde konikliği takıyoruz. Ben anlatıyorum ama şarj bitmemiştir umarım. Konikliği şöyle yerine yerleştirdik mi burada oturacak ha. Sesi tık sesi sesini duyacaksın, tık diyecek ha. Şunu da biraz da bir yağlayalım bakalım. Ha. Tamam. Abi uçar gider o şimdi. Şimdi ne kaldı bize? Hava filtresi. Gel bakayım babacım. Hava filtresi. Şimdi sen çok kirlenmişsin be abi. Senin değiştirme zamanı gelmiş de. Ama nasıl yapacağız seni? Senin siparişini vermemişiz. Nasıl yapalım seni? Nasıl değiştirelim abi? Şimdi maşallah. Seni şimdi nasıl yapalım? Seni de şöyle en azından bir temizlik yapmış gibi olduk. Değil mi? Değil mi gençler? Heh. Seni de açtık temizlemedik muhabbeti olmasın. Heh, seni de temizledik işte. Vallahi çok yoruldum be. Aga be, bu kadar yorgunluk nedir ya? Seni de temizlemedik demeyiz yani. Aa bak temizledik işte, bak tertemiz. Abi böyle <laughs> yapmayın da. Ha, bunu yenisi değişecek. Bu sekiz bin kilometre oldu. Normalde değişmesi lazım da. Biz bunun siparişini ver, vermedik yani. Veremedik.